İstiyorlar. Ee, bu don olayındaki gayretleriniz için öncelikle teşekkür ediyoruz. İlk andan itibaren hem Elazığ'ın hem de diğer bütün illerimizin yanında oldunuz. Şimdi e, kardeşlerimiz sizi dinliyor Sayın Bakanım. Buyurun.
Değerli vekilim, orada beni dinleyen e, bütün hazirun, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı günleriniz olsun. Ben e, Ankara'ya geldim Mardin'den. Sizin hemşehriniz Tuncay Valimiz bizi ağırladı. Mardin'deki üreticilerimizle beraber olduk. E, dün akşam bol bol Baskil'i konuşmuştuk. E, şimdi de bu tevafuk e, sizlerle beraber olmak en azından uzaktan bile olsa mümkün oldu. Ben öncelikle çok büyük geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. E, hakikaten bu iklim değişikliği konusu bizlerin artık bundan sonra her işinin içerisinde e, ciddi bir şekilde etkileyecek bizi. Bu belli. E, hem e, üretim anlamında hem e, işte diğer faaliyetlerimiz konusunda mevsimlerin ileri geri gitmesi, mevsimler içerisindeki düzensizlikler, açık üretim sahası tarım dolayısıyla çok ciddi bir şekilde etkileyecek. Artık bunu biliyoruz. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken buna ne kadar tedbir alabiliyorsak o tedbirleri hep birlikte almak. Ama öncelikle dediğim gibi tekrar tekrar geçmiş olsun. Ee, hakikaten e, şu andaki metotların da, şu andaki teknolojinin de çaresiz kaldığı bir don, zirai don hadisesi yaşadık. Biz tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın e, talimatlarıyla birlikte e, çok hızlı bir şekilde hareket ettik. Aslında bunun öncesinde de meteorolojinin bize e, vermiş olduğu verilerle bir don e, bekliyorduk ama bu kadar şiddetli olmasını beklemiyorduk açıkçası. Hiç kimse beklemiyordu. Hani mümkün olduğu kadar üreticilerimizin e, işte e, herhangi bir vesileyle, e, kimisi saman yaktı, kimisi püskürtme yaptı, kimisi pervane çalıştırdı. Onlarla beraber <clears throat> olalım dedik ve e, hep de birlikte ne yapılabilecekse yapmaya çalıştık ama dediğim gibi teknolojinin de çaresiz olduğu e, bir e, sıcaklık düşüşü oldu. Ben en son on yedi dereceyi raporla etmişti arkadaşlar bize. E, ancak e, eksi on dokuz dereceye ulaştığını da görmüş olduk. E, tabii bu e, bizim ağaçlarımızın <clears throat> hali hazırda meyveye durmasıyla alakalı Önümüze başka da bir problem çıkartıyor. Yani tamam bu sene e, işte e, kayısı, üzüm, şeftali, elma e, ve daha e, işte armut ve benzeri on altı tane ürün var. Hepsini saymayayım şimdi. Bu ürünlerde e, eksi altı derecenin altına düş, düşen yerlerde çok ciddi hasar verdi. Fındık bunlardan bir tanesiydi mesela. E, ancak şimdiki e, husus şu ki Niğde'de e, en son söyledim. Bir kez de bu vesileyle sizlere de söylemiş olayım. <clears throat> Bu ağaçların önümüzdeki sene de verime durabilmesi için bizim Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğümüz çok e, ciddi bir çalışma yürütüyor. E, bu ağaçları yoğun bakıma alacağız. E, ne yapabilirsek, çünkü hiçbir şey yapmadan gelişi güzel bu ağaçların işte budanması ya da artık ben bundan şu kadar zaman ürün alamam deyip kesme gibi şeyi sakın ola ki yapmayalım. Yani onu da buradan öncelikle belirtmiş olayım. Peki şimdi ne olacak? Şimdi e, sigortası olanlar zaten hasar tespitleri devam ediyor. Bunda da çok önemli bir mesafe kat ettik. Sigortası olanlar bu poliçe bedelini alacaklar. Ürün bedelinin yüzde yetmiş beşini. Sigortası olmayan ama çiftlik, çiftçi kayıt sistemine kayıtlı olan üreticilerimiz de bu don hadisesine kadar hangi ürünü ekmişse, yani işte meyve ağacı hangisi ise onunla ilgili yapmış olduğu masrafları biz kendilerine ödeyeceğiz. Hasar tespitlerinin bitmesini mütakip. Bu bir takvim. E, malumunuz işte e, bu hasar tespiti e, devam edecek. E, ama çok kısa sürede biz sonuçlandıracağız inşallah. Önemli de bir mesafe kat ettik. Şimdilik durum bu ama şunu da söylemem lazım. E, biz devlet olarak zirai dondan korunmakla ilgili kullanılacak olan makinalara, ekipmanlara yüzde elli hibe desteği veriyoruz. Yani hangi e, malzemeyi alacaksanız onun yarı bedelini biz ödüyoruz. Bir de eğer bunları kullanan bir üreticiyseniz Tarsim yaptığınızda yüzde yirmi beş ile yüzde otuz arasında, otuz beş arasında hatta bir indirim yapıyoruz bu malzemeleri kullandığınız için. E bir de zaten poliçe bedelinin de yarısını yine devlet ödüyor. Dolayısıyla burada sigorta yapılması konusunu da ben oradaki bütün e, haziruna özellikle istirham ediyorum. Bu çok önemli. Bir yıllık emek.
Yani bunu garanti altına almak lazım. <clears throat> Dediğim gibi şimdi artık e, bu iklim değişikliğinin bize yarın ne getireceğini bilmiyoruz. E, İnşallah dileğimiz odur ki bundan sonra olmasın ama bizler tedbirimizi almamız lazım. Her zaman üreticilerimizin hemen yanı başında olmaya devam edeceğiz. Tabii bu konuda değerli vekilim, siz Elazığ'ın bütün konularıyla çok yakından ilgileniyorsunuz, hakimsiniz.
Sayın Sayın Bakanım, üç vekilimiz, il başkanımız, bütün kademelerimiz, teşkilatlarımız burada.
Evet.
Müdürümüz de burada.
Ben sizin nezdinizde oradaki e, herkese de çok selam ediyorum.
Evet.
E, elbette bütün illerimizde olduğu gibi Elazığ'da da e, siz kıymetli vekillerimiz, il başkanımız, bizim kendi ekiplerimiz, konularımızda biz hakimiz. Elimizden gelenin çok daha fevkinde çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Oradaki haziruna ben tekrar belirtmek isterim ki siz çok kıymetli vekillerimiz zaten Ankara'da beraber oluyoruz. Gerek bakanlıkta, gerekse mecliste, gerekse partide. Yani bu şekliyle çok aramızdaki bu iyi iletişimi, bu olayların hemen hızlıca vaziyet edilmesine dönük gayretimizi hep birlikte bundan sonra da devam ettirecek inşallah. Tekrar tekrar geçmiş olsun diyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakanım. Allah razı olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Var olun.
Peki, Allah razı olsun. Peki. Sayın Peki, çok teşekkürler.
Selam ediyorum. Hürmet, hürmetler, hürmetler.
Hürmet bizden Sayın Bakanım.
Sağ olun.
Allah kolaylıklar versin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet.